Arkadaşlar merhabalar. Hayırlı geceler. Bugün Enra Kebap'ta kelle paça çorbası deneyimleyeceğiz. Diyeceksiniz ki saat kaç? Hemen size saati de söylemek istiyorum. Şu anda saat beşi yirmi yedi geçiyor. Yani on bir on bir. iki bin yirmi üçteyiz. Yani şunu size söyleyebilirim. Şu an çorbamız geldi, ekmeğimiz falan geldi böyle güzel sıcak. Yani ortalama bir kelle paça içmek istiyorum diyorsanız Enra'da gelip hani bir kelle paça içeyim dediğinizde rahatlıkla içebilirsiniz. Tadı terbiyeli olacak. Terbiyesizini denemedim. Terbiyelisi güzel. Yani gideri var çorbanın. En azından bizim gibi gece yola falan düşerseniz Buca tarafında gelip çorba içebilirsiniz. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Rica ederim beğenip takip edip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize Arkadaşlar prodüksiyon ekibim hani doymak bilmediği için sponsor da bulamıyoruz. Gecenin bir yarısı çorbaya geldik bir daha. Niye? Çünkü prodüksiyon ekibini doyurmamız lazım. Ekip arkada harıl harıl çalışıyor. Bunun video çekimcisi var. Bunun editlemecisi var. Yani size hangilerini sayayım? Yani bunun tasarımcısı var, sosyal medya yönetimcisi var. Yani bizi beğenip likelayacaksınız. Bu arkadaşların yemek masraflarını çıkartacağız ona göre hep birlikte.
Arkadaşlar araya giriyorum ama az önce bahsettiği tüm o işleri yapan benim. Benim sayemde bir kanal açtı. Habire yiyor. Gecenin dördünde beşinde de olsa fark etmiyor arkadaş. Getirdi bizi çorbacıya. Çorba yiyeceğim diye tutturdu. Şu anda çorbalarımızı yiyoruz.
Görüşmek dileğiyle.